Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bayramda giyeceklerimi göstereceğim. Çok güzel şeyler var. Şimdi hepsini buraya koyacağım. Hemen koyup geliyorum. 1, 2, 3. Arkadaşlar bakın, bu koluma takacağım şey. Bu tokam. Bu çantam içinde eşyalar var. Onları da göstereceğim. Şu üstüm. Bu da pantolonum, bunları giyeceğim. Göstereceğim. Ama bugün bayram değil, yarın bayram. Aslında bayramda giyirken gösterecektim ama vazgeçtim. Şöyle içinde işte bir şeyler var. Onu bayramda şey göstereceğim. Bir dakika kapatıyorum ben. Tamam arkadaşlar, ben göstereceğim zaten onu. Bayram günü. İçinde ne olduğunu göstereceğim. Çoraplarım bu olacak. Değiştirmeyeceğim. Neyse hemen şimdi yaparım. 1, 3. Arkadaşlar vazgeçtim ben böyle konuşmamazlık etmeyeceğim. Ben burada giyinirken sizle konuşmak istiyorum. Yine arkadaşlar ilk önce pantolonumu giyiyorum. Burada arkadaşlar hava yağmurlu bayramda. Çünkü İstanbul'da. Bilmiyorum, belki buraya hatta hiç yağmaz. Bilmiyorum yani. Belki başka bir yere yağar. O yüzden bilmiyorum. Belki başka bir... Mesela İstanbul'dan başka bir yer belki. Mesela Esenler'e yağabilir. Bilmiyorum yani. Zümrüt evlere yağar mı yağmaz mı diye. Bir dakika arkadaşlar. Ben bekleyin diyorum. İlikleyeyim geliyorum arkadaşlar. İlikleyemedim. Annemi ilikleyeceğim. Arkadaşlar iliklettim. Şimdi üstümü giyiniyorum. Ben üstümü giyinirken siz de abone olup like atmayı unutmayın. Şöyle bir şey tarz veriyorum. Olmadı. Neyse. Arkadaşlar bir dakika. Bir tane toka var ya, ondan bağlayacağım. Çünkü olmuyor. Başka türlü. Bir dakika hemen geliyorum. Arkadaşlar bekleyin.
Akşam oluyor kanka. Çıkayım dışarıya. Ne? Açalım kanka.
Arkadaşlar toplayıp getirirken videoyu durdurmayı unutmuşum. Biraz bekledim ama kusura bakmayın. Neyse. Hemen saçımı bağlıyorum. Burada arkadaşlar bugün bayram değil biliyorsunuzdur.
Ne ya, silahlı milahlı gelmişsin?
Ben bunu ne için almış olabilirim?
Saçımı bağlıyorum.
Aldım arkadaşlar. Paneli buradan çıkarmanın yolunu Bir de yedek
Tamam arkadaşlar, saçımı bağladım. Bir keresinde bir tane videoda göndermiştim bu hazırlanma bir tane videosunda. Saçımı aynı onun gibi yaptım. Bir daha göstermeyeceğim. Yaptım arkadaşlar saçımı. Normal şunu şey yapıyorum. Şunu şey yapıyorum. Son şeyimi takıyorum. Şimdi hazırım. Bir dakikalığına bekleyin.